Antalya Diplomasi Forumu öncesinde düzenlenen iki devletli çözüm ve Orta Doğu'da kalıcı barış temalı bakanlar toplantısı Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın liderliğinde gerçekleşti. Fidan toplantıda yaptığı konuşmada iki devletli çözüm sadece Filistin'in değil İsrail'in güvenliğini de teminat altına alır diyerek çözüm için diplomasiye ağırlık verilmesi gerektiğini vurguladı.
İsrail'in Filistinlere 80 yıldır uyguladığı şiddet sonuç vermemiştir. Filistinliler kendi yurtlarını terk etmediler. Davalarından vazgeçmediler. Filistinlilerin kendi devletlerinin çatısı altında barış ve huzur içinde yaşayacaklarından eminiz. İki devletli çözüm İsrail'in güvenliğinin de garantisi olacaktır. Buradan İsrail'e bir an önce ateşkes ilan etmesi ve Filistinlilerle barışması çağrısında bulunuyoruz. Biz Türkiye olarak Filistinli kardeşlerimizin sorunlarını her platformda gündeme getirmeye devam edeceğiz.
Mısır ve Suudi Arabistanlı bakanlar da Gazze'de kalıcı ateşkes sağlanması ve insani yardımların önündeki engellerin kaldırılmasına yönelik çağrı yaptı. Mısır, Kahire'deki toplantıdan umutlu olduklarını belirterek Gazze'nin yeniden inşası için uluslararası işbirliği çağrısı yaptı.